Beni şirkete çağırdılar, toplantı yaptık, konuştuk. Şu rol bu, bu karakter bu. İzlememi istemediler. Etkisinde kalırım hani onun tekrarını getiririm diye. Şimdi bir haftada beni Şevket yaptılar. Ben bir hafta sonra sete geldim. Biz başladık çekime. Ya bir tane ufak bir kız var. Kim o kız? Ben merakla ona bakıyorum böyle. Ayşe. Tanımıyorum, bilmiyorum. Sormaya da utandım. Hani settekilere kim bu çocuk falan diye. Hani böyle bir sahne çekiyoruz. Karşımda oturuyor ama kim olduğunu bilmiyorum böyle.
<chuckles>
Eve geldik. Beni oyuncu yapan teyzem bizdeydi. Beda teyze dedim, sen bilirsin. Bir çocuk var dedim şeyde, hani ben sormaya utandım. Kim bu kız dedim setin ilk gününde. O senin kardeşin dedim.
Kardeşim. <chuckles>
Nasıl kardeşim ya dedim. Benim 3 tane kardeşim yok. Kızcağızı o kadar atlamışlar ki bana anlatmaya.
<chuckles> Ya dizide de çok yok gibiydi aslında.
Yani ben işte Gökçe var, Fahriye var, Bennu var falan zannediyorum.
<chuckles> Hı hı.
Onu hiç şey yapmadık yani. Hani şöyle şuna gelmek istiyorum. O kadar aradan girdim ve o kadar aceleyle oldu ki. Şimdi şeye bakıyorum mesela, tekrarlarına bakıyorum. İlk girdiğim dönemler çok tökezlemişim. Bilmiyorum çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Hani hikaye ne, konu ne? Ben mesela Ferhunde'yi diziye başladığımda çok gaddar, çok kötü bir insan zannediyordum. O kadar da kötü değilmiş. Benim kardeşlerim daha büyük kötülük yapmışlar birbirlerine yani.
Haklı yanları da varmış. <laughs> Değil mi mesela?
O onun kocasını çalmış, o onun sevgilisini çalmış falan.
<chuckles>
Hiç bunları bilmiyordum. O zaman mesela şu anki mesela sosyal medya olsaydı of, linçin çok büyüğünü yemiştim yani.
Tabii. <chuckles> Ya.
Mesela şey hala tekrar oluyor. Caner'le biz şey yaptığımız zaman, ben girdiğim zaman bana mesajlar geliyor.
Evet. Yine mesajlar.
Hani Allah belanı vermesin, işte şöylesin, böylesin, böylesin.
<chuckles>